PlayStation 3'ün popüler aksiyon oyunu Uncharted 3'ün multiplayer kısmı artık ücretsiz. Oyunun multiplayer'ını oynamak isteyen kullanıcılar PSN üzerinden indirebilirler. 10 Mart tarihinde İzmir'de tanıtımı yapılacak God of War Ascension için Sony tek kişilik bir hikaye demosu yayınladı. Sony'nin çıkardığı bu demo için incelememizi ve etkinlik detaylarını sitemiz üzerinden öğrenebilirsiniz. Xbox 360 sahiplerinin merakla beklediği Gears of War Judgment Türkiye'de ön siparişe açıldı. Oyunun siparişini herhangi bir D&R mağazasından verebilirsiniz. Ubisoft, popüler serisi Assassin's Creed'in yeni oyununu duyurdu. Yeni bir suikastçı ile bizi tanıştıracak oyunun ismi Assassin's Creed 4 Black Flag. Bu seferki oyun 1715 yılında Karayipler'de geçiyor ve korsanlık temasını işliyor. Oyun hakkındaki ilk geniş detayları sitemiz üzerinden öğrenebilirsiniz. The Elder Scrolls hayranlarını online ortamda buluşturacak MMO türündeki The Elder Scrolls Online'ın beta davetiyeleri yapımcı firmadan gelen açıklamaya göre bu ay sonunda sahiplerini bulacak. Battlefield 3'e çıkacak DLC Endgame'in çıkış tarihi yapımcı firma tarafından paylaşıldı. Verilen çıkış tarihine göre DLC, PlayStation 3 sahibi Battlefield 3 Premium üyelerine 5 Mart, PC veya Xbox 360 sahibi Battlefield 3 Premium üyelerine 12 Mart, PlayStation 3 sahiplerine 19 Mart, PC veya Xbox 360 sahiplerine ise 26 Mart tarihinde çıkacak. David Cage'in merakla beklenen oyunu Beyond Two Souls için bir çıkış tarihi verildi. PlayStation 3'e çıkacak oyunu 8 Ekim 2013 tarihinde piyasada görebileceğiz. Daha önce Mart'ta gelmesi beklenen Metro Last Light ufak bir yayıncı krizi yaşamasının ardından biraz gecikerek gelecek. Metro Last Light'ın yeni çıkış tarihi 17 Mayıs olarak belirlendi.
Refuse to accept your shallow pleas for forgiveness.
İngiliz firması The Hood, sitesi üzerinden yayınladığı PlayStation 4 ve oyunlarının ön sipariş imkanıyla yeni nesil konsol ve oyunları hakkında ilk fiyat bilgisini bize vermiş oldu.
The generation forged in the furnace. This
400 Euro'dan PlayStation 4'ü satan The Hood, oyunlar için de 70 Euro gibi bir bedel belirlemiş.
is our
Eidos Montreal, kült olmuş Thief serisinin yeni oyun üzerinde çalıştığını duyurdu. Yaklaşık olarak 4 yıldan beri geliştirilen Thief 4, 2014 yılında PC ve yeni nesil konsollara çıkacak.